Psikolojik şiddete toplumda Yalçın karakteri dışında herkes göz yumar. Çünkü ataerkil bir toplum yapısında bir erkek nikahlı eşi üzerinde hak sahibi olarak görülmektedir. Bu durumda kadının toplum üzerinde de değersizleştirdiğini vurgular aslında. Bu bağlamda Simone de Beauvoir'ın şu sözleriyle desteklenir. Ataerkil bir toplum içinde erkek ya da eril olan olumlu ya da norm olarak kurulurken kadın ya da dişilik olumsuz, esas olmayan, normal dışı yani kısaca öteki olarak kurulur demiştir. Hüsrev Bey'in romanda yıllarca Melek'e uyguladığı şiddet ve cinsel saldırının da mahkemede dava konusu edilmemesi romanda eril öznenin toplumda norm ve olumlu olarak kurulduğunun bir göstergesidir. Genel olarak romanda ataerkil toplum düzeninde kadınlar her zaman öteki konumdalardır ve kadına toplumu ilgilendiren büyük kararların alındığı önemli işlerde yer verilmemiştir. Kadının mekanının ev olarak düşünüldüğü ortaya koyulur. Asılacak Kadın romanında kadınlar suçluluğu kesin olanlar olarak nitelendirilirler ve yalnızca ahlaklarıyla değerlendirilirler. Kamusal ve toplumsal her alanda da eril öznenin yanında her zaman ikinci bir konumda olmaya mahkum edilmişlerdir. Sunuma başlarken belirttiğim gibi tespit etmiş olduğum 9 adet sorun var. Bunlardan biri cinsel saldırı. Melek, Hüsrev Bey'in mahalle kahvehanesinden seçip yalıya getirdiği erkeklerin tecavüzüne uğrar ve Hüsrev Bey tarafından da cinsel bir saldırıya maruz kalır. Simone de Beauvoir'a göre erkeğe göre kadın sadece cinsellik olarak belirlendiğine göre bu kadının mutlak değeridir. Romanda da erkeğin kadını salt cinsellikle özdeşleştirdiği ve kadının bir mülk olarak görülüp bedeni üzerinde egemen olmaya çalıştığı görülmektedir. Meleğin kaderi de erkek tarafından belirlenir ve bu onun mutlak değeri olarak biçilir. Hüsrev Bey'in melek üzerinden tecavüz durumunu basitleştirmesi de aslında eril bir ideoloji olan kadının mülk olarak görülmesinin bir göstergesidir. Tespit ettiğim bir diğer sorun ise metalaştırma sorunu. Romanda melek karakterinin bir meta haline getirilmesi söz konusu ve roman bağlamında da kadın erkek gibi yüce ve egemen değil, aksine edilgen olarak konumlandırılır. Melek pek çok kez tecavüze uğrar, biraz önce de bahsettiğim gibi ve bu sebeple de Hüsrev Ebuzade, Yalçın ve ondan faydalanan tüm erkekler tarafından da cinsel olarak bir meta haline getirilmiştir. Bu durumda Simone de Beauvoir'ın şu sözleriyle desteklenebilir. Kadından kadın olabilmesi adına kendini hem bir nesne hem de bir av haline getirerek yüce egemen bir varlık olma hakkından vazgeçmesi istenirler. Bu düşünceyle ilişkili olarak Meleğin metalaştırdığı ve hayatının üzerinde de egemen olmadığı görülür. Metalaştırma hususunda bir diğer örnek ise Meleğin sözde kurtarıcısı olan Yalçın karakteri tarafından da her dönem bir çiçekle ilişkilendirilip nesneleştirilmesi. Bu ilişki Meleğin çiçekler kadar güzel olması sebebiyle değil, aslında koparılmış bir çiçek gibi dışarıdan gelecek bakıma yani kurtarılma olması sebebiyledir ve Yalçın için de Meleği kurtarmak aslında benimsediği düşünceler gereği bir görevdir. Bu bağlamda Melek sözde kurtarıcısı tarafından kurtarılmaya çalışırken bile aslında bir özne konumunda olamamıştır. O yalnızca bir simgedir.
Sonuç olarak Asılacak Kadın romanı bağlamında kadınların karşılaştıkları 9 adet sorun tespit edilmiştir ve bu sorunların da ataerkil toplum düzeninin baskıcı özellikleri sebebiyle oluştuğu sonucuna varılır. Eril öznelerin kendini yüce ve egemen olarak görüp kadın karakterleri ruhen ve bedenen sömürdükleri, kadın karakterlerin ise toplumsal cinsiyet rollerini benimsedikleri ve bu roller doğrultusunda da kendi kimliklerini oluşturamadıkları, baskı ve zorbalığa boyun eğmeyi kabullendikleri görülür. Romanda bulunan kadın kimlikleri ele alındığında Mefaret Hanım dışındaki kadın karakterlerin eğitimsiz oldukları görülmüştür ve bu eğitimsizlik durumu da kadınların köle gibi yaşamalarına neden olur. Romanın adının da aslında Asılacak Kadın olması Melek karakterinin kimliksizliğini de vurgular niteliktedir. Ataerkil toplum düzeninde kadının yerinin tespit edilmesi sonucunda ise az önce de bahsettiğim gibi kadın karakterlerin erkeğin gerisinde kalmış, hakları ve benlikleri yok sayılmış oldukları tespit edilir. Romanda yine adalet sistemini de kadını ötekileştiren ve cinsiyetçi bir görüşle sözde adaleti sağlayan dejenere olmuş yapısı da ortaya koyulmuştur ve roman bağlamında genel olarak ataerkil toplum düzeninde erkek her zaman yüce bir konumdayken kadınların baskıya ve zorbalığa boyun eğdikleri, boyun eğmek zorunda bırakıldıkları ve bu sebeple de pek çok sorun ile karşı karşıya kaldıkları görülür. Düzenin sınırlarını ihlal ettiklerinde ise cezalandırıldıkları tespit edilmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz sunumun için Selin. Evet, katkısı olan var mıdır, sorusu olan?
Ben bir cümle eklemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Selin'i tebrik ediyorum. Hangi açıdan tebrik ediyorum? Her açıdan. Ama en çok şu açıdan. Sanki karşımda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Kadın Hakları Komisyon Başkanı var gibi geldi bana. Son derece dolu, son derece böyle kendinden emin ve meseleye hakim bir sunucu izlenimi verdi. Bu açıdan zaten içeriği de hocasıyla en mükemmel şekilde kendi görüşlerini veya referanslı görüşleri yansıtıyordur. Kendisini kutluyorum. Kadınlarla ilgili çalışmalarında şimdiden büyük başarılar diliyorum. Yani şu anda bile başarılı.
Hocam.
Evet. Bu. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Seninle çalışmak çok güzeldi. Çok titiz bir şekilde, çok derinlikli, yani Asılacak Kadın üzerine yapılan çalışmaların da üzerine koyabilecek nitelikte bir çalışmaya imza attı. Bunu çeşitli yerlerde, platformlarda da sunabileceğini, hani biraz daha üzerine çalışıp yayımlanacak bir yazı niteliğinde de olduğunu söyleyebilirim. Onun için de Selin'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Bana bu süreçte verdiğiniz destekten ötürü çok teşekkür ederim.
Evet sevgili arkadaşlar ve sayın hocalarım, ilk oturumumuz böylece sona ermiş oldu. Birazcık uzatmayla olabiliyor böyle şeyler. Önümüzdeki oturumda yani saat 2'de burada tekrar sizlerle birlikte olmayı diliyorum. Şimdilik iyi öğlenler diliyorum hepinize. Teşekkür ederiz.